Oh, karnım çok acıktı. Acaba ne yesem? Raid'in yeni açtığı bir pastane var. Galiba oradan bir dondurma tatlısı söyleyeceğim. Alo? Pony Pastanesi. Hı hı. Ben bir tane buza batırılmış şey istiyorum. Hah, evet, dondurma tatlısı. Yok yok canım, fazlacı olmaz. Sen getir getir. Sağ ol. Umarım çabuk gelir. Aa! Çabuk gelir mi gelmez mi? İyi, dondurma tatlısı da lafın üzerine gelirmiş. Benim enfes tatlı dondurmam. Kaç mini para? Oh, beni itmene gerek yoktu Reyte. Oh, pahalı hem de çok acı. Ya üf, boş ver. Acı. Yani çok soğuk olduğu için acı da olabilir. 100 mini para. 100 mini paranın lafını mı yapıyorsun? Ben peri minişim, al bakalım. Ama sihir yapamıyorsun. Öyle bir sihir gücüm yok. Ama başka sihir gücüm. Elim tabii ki de var. Yiyeceğim. Bir dakika, burada bir şey yazıyor. Kettle'da ısıtıp içini. Bu ne biçim kural? Nım nım nım. Birazcık şeymiş ama yani acıtmış ama Spike'a bir şey olmaz. Daha söyleyeceğim. 200 miniş para. Miniş para mı? Mini para. Of. Num num num. 600 mini para. Al. Num num num. 50 mini para. Al. Num num num. 2 hafta sonra. Num num. 2 haftadır uyumuyorum. Gözlerimden yaş gelmedi daha. Tamam, birazcık dolmuş olabilir. Ama yaş gelmedi. Num num. Alo? Bana 2 tane buza bandırılmış dondurma tatlısı. Dondurma tatlısı bitmiş mi? Nasıl yani? Şef niye istifa eder ki yani? O kadar çok buz kullanmış ve iflas etmiş. Başka bir şef bulun. O da iflas etmekten korkuyor. Oh tamam, bir daha sizden alışveriş yapmayacağım. Raid'in kendisini arayayım. Raid, pastaneni aradım. Aşçınız iflas etmiş. Ama sizin iflas etmeniz gerekmiyor mu? O kadar çok paraydı ki sizin paranız yetmedi.
Oh. Ne, sen şimdi bir yerde getir götür işi mi yapıyorsun? Tamam. Tatlı pastane. Tamam, oradan isterim ben. Geldi. Oh. Buradakiler biraz pahalı. 300 mini para. Of. 300 mini paranın lafını mı yapıyorsun? Al. No no no. 600 mini para. No no no. 700 mini para. Om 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 om. 800 mini para. Al da neden bu kadar pahalanıyorsunuz ki? Çünkü her istediğinde masraflar iyice katlanıyor. Ha, siz isteyin, ben dükkanı satın alayım. Al. Bu gidişle zaten o olacak. Nom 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 nom. 2000 mini para. O kadar pahalanıyor ama. Evet. Ama ben bir peri minişim. Ben bayağı bir para alıyorum. Nom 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 nom. 5000 mini para. Oraya yazdırabiliyor muyuz? Neden? Çünkü benim 2000 mini param, mini kettle'ım kaldı. Mini para bile değil. 1000 diyorsun. 1000 1000. Mini kettle, mini para da değil yani. Size borçlanabiliyor muyuz? Tamam, bu seferlik benden olsun ama bir dahakine böyle bir kıyak yapmam sana, anladın mı? Hem neden bu kadar çok yiyorsun ki, hem hastalık bile olmamışsın. Ben bitki perisiyim. Bitkileri toplayıp yerim. Hangi bitkinin iyileştireceğini, hangi bitkinin hasta edeceğini benden iyi kimse bilemez. Of. No no no. 2 papatya. Oo, artık çiçeklerle satıyorsun. Al. Bu demek oluyor ki daha çok buza batırılmış dondurma tatlısı. Bir gül. Woohoo! Nom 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 nom. Oh, daha fazla yiyemeyeceğim. Bunu ne yapsam bilemedim. İyiyim. Allah. Ay, midem bulanmaya başladı. Kusacağım. Ay, bunu hemen çöpe atmalıyım. Of, bir de doktoru aramalıyım tabii ki. Oh, doktor geldi.
Buyurun doktor hanım ve doktor bey. Ben doktorum. O da benim asistanım. Neyim var? Bir sürü yerden şikayet geldi. Çok fazla buza batırılmış dondurma tatlısı yemişsiniz. Ama ben bitki perisiyim. İyileştirebilirim kendimi. Bu öyle bir hastalık değil. Sizin sıcak fobiniz var. O ne demek oluyor? Sizin sıcağa karşı bir alerjiniz var. Alerji değil, fobi. Yani sıcak asla istemezsiniz. Yardımcım sana bir ilaç verecek. Uzak tutun onu benden. Merak etme. Bu ılık bir şey. Nom nom nom. Güzelmiş. Ben bunu kenara koyayım. Hangi pastanede satılıyor? Ilık dondurma tatlısı demeniz yeterli. Harika. Ah, bizim işimiz bu kadardı. Asistan ne yapacak? Sana refakatçi olacak. Sağ olun. Borcu asistanım söyleyecek. Acaba benim uyuyabileceğim bir yer var mı? En üst katta yer var. Misafir odası. Tamam. Dondurma tatlısı. Çıldırdım, çıldırdım, çıldırdım. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Aa, etraf dondurma tatlısıyla dolu. Aa, sen de ister misin kanki? Ne var? Bence gayet güzel. Evet arkadaşlar, ben şu iki minişim Pony ve minişimle değiştim. Her neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyin, beğenmedim, beğenmedim butonuna basmayı unutmayın. Bay bay. Ve nasıl da bir sayıda çekeceğim. Vlog.